Tamam Yaman. Ben savcıyla konuşup gerekeni söyledim. Avukatınız başvurup çıkarsın Kevser'i.
Çok sağ ol Feraye. Çok teşekkür ederim.
Hadi gidelim.
Günaydın.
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 Feraye savcıyla konuşup ifadesini değiştirmiş.
Ha.
Avukatınıza söyleyin, başvurup Kevser'i çıkarsın demiş.
Allah'ım çok şükür sana.
Hadi gözümüz aydın Zahide.
Gözümüz aydın Hürmet. Hadi çocuklar, avukata haber verin hadi.
Ben hemen Mine'yi arayayım, işlemleri yapsınlar.
Ara koçum hadi.
Helal olsun. Bak yine vicdanlı kızmış.
Niyeymiş o Kadir Bey? Kızımı kanser ettiğini öğrenince iftira atmaktan vazgeçti diye mi?
Pes yani. Vallahi pes.
Anne senin nasıl bir dünyan var ya? Bu durumda bile nasıl böyle konuşabiliyorsun anlamıyorum. Neler geldi başına sineye çekti. Ne istiyorsak yaptı. Bir teşekkür edeceğine.
İşe devam etmeyi düşünüyor musun?
Evet. Neden sordun?
Başına bunca şey geldi. Ama sen bana kızgın gibisin.
Özür dilerim Cihan. Sana kızgın olur muyum? Tam tersi minnettarım. Ama seni bu işlere bu kadar sürüklemiş olmak canımı sıkıyor.
Peki, mevzilerimize geri çekilelim o zaman. Sen şarkını söyle, ben barımı işleteyim.
İyi olur. Ben de evime dönmek istiyorum bu arada zaten.
Ona da tamam ama tek şartla. Koruma vereceğim sana.
Tamam.
Kaybolmuş bir dilin sözcükleri gibi, köksüz bağsız durmayı öğrendim. Vazgeçtiysen hep sağanak yağışlarımdan, vazgeçtiysen bitmek bilmez kışlarımdan. Korkma, kimseye ödenecek borcum yok. Yok saymayı ben senden öğrendim.
Biz eve gidiyormuşuz bu gece.
Feraye öyle istedi. Adam vereceğim kapınıza, merak etme.
Ne oluyor Cihan? İyi misin sen?
İyiyim iyiyim.
Sen Feraye'ye mi kırıldın?
Ya kusura bakma. Ofiste hesaplara bakmam lazım. Yukarıdayım ben.
Gittin kanadı kırık kuştum, sustum, sözlerime küstüm. Hani kırılırsın siyaha nöbet nöbet geceler boyunca. Dün güne dize gelince.
Nerede kaldı? Yavrum.
Anne.
Kızım. Çok şükür Allah'ıma.
Çok teşekkür ederim Yaman. Çok.
Saçmalama, laf mı bu şimdi? Geçmiş olsun canım. Hadi siz eve geçin. Benim biraz işlerim var. Toprak ölmüştür sabırsızlıktan. Hadi.
Tamam.
Tamam abicim. Ben annemleri eve bırakıp oradan şirkete geçerim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz oğlum.
Gel ablacığım. Ablacığım tanıştırayım.
Geçmiş olsun.
Mine. Ablam. Avukat bey bizim için çok çalıştı abla.
Alo Feraye.
Geçmiş olsun.
Görüşebilir miyiz? Hı hı. Tamam.